Anadır, babadır, sadık yardır o. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Darda kaldığında hep o vardır. O. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Cehalet kördüğüm, açan öğretmen. Karanlığa ışık saçan öğretmen. Vakitli, vakitsiz göçen öğretmen. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Öğretmen olmazsa yanar çıramız. İyileşmek bilmez, kanar yaramız. Onunla bir ömür iyi aramız. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Gönül bağımızdan sevgi derendir. Biz bir vermesek de o bin verendir. O ki gönül gözü ile görendir. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Toprağa tohumu eken sensin, sen. Körpe fidanları diken sensin, sen. Ağaç yaş iken büken sensin, sen. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Ne sorular sorduk, sen cevapladın. Bizler dağıttıkça sen hep topladın. Gönüllerimizde çok yer kapladın. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Dili tutulanın dilleri sensin. Elsiz kalanların elleri sensin. Tavrumar bahçenin gülleri sensin. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Seninle her mevsim bahardır bize. İzinden gittikçe çıkarız düze. Ne varsa aşikar, hacet yok söze. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Her kalp bir kapıdır. Sen eşiksin, sen. Aşkın menbaısın, bir aşıksın sen. Karanlık gecede bir ışıksın sen. Öğretmene kalkan eller kırılsın.
Bitmez mürekkepsin kalemimizde. Batmayan güneşsin alemimizde. Tesellimiz sensin, elemimizde. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Doğusun, batısın, dört bir yanımsın. Şanlı bayrak için akan kanımsın. Masallarda eşsiz kahramanımsın. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Kalbim meskenindir bir ömür boyu. Senden izler taşır güzelin huyu. Peygamber mesleği, asildir soyu. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Selamet yolunda bilgindir azık. Kıymetini bilen kalmadı, yazık. Mihraplar kırıldı, akortlar bozuk. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Çaresize çare, umarı sensin. Biz bayrakta kanız, damarı sensin. Bu kutlu yapının mimarı sensin. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Yusuflar kuyuda, el veren yoktur. Önümüzde dağlar, bel veren yoktur. Dört yanımız diken, gül veren yoktur. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Yusuf'a uzanan ellerin nerede? Yunusça söylenen dillerin nerede? Diken içindesin, güllerin nerede? Öğretmene kalkan eller kırılsın. Edep, erkan bitti. Saygı kalmadı. Büyük kim, küçük kim, kaygı kalmadı. Kalplerde muhabbet, duygu kalmadı. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Elinden tutan yok. Söyle, ne haldir? Yokluğunda nefes almak muhaldir. Bir tebessüm eyle, yüzleri güldür. Öğretmene kalkan eller kırılsın. Sen bir meşalesin, söndüremezler. Aydınlık yolundan döndüremezler. Sancın derindedir, dindiremezler. Öğretmene kalkan eller kırılsın.